Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Adopt Me'ye yeni gelen Christmas güncellemesi gördüğünüz gibi geldi. Yani şu an bisküvi topluyorum. Kurabiye topluyorum. Hemen şurada arkadaşlar toplayayım. Ondan sonra detaylara geçeceğim. Hemen şöyle toplayalım arkadaşlar. Topluyoruz topluyoruz. Hızlıca pengueni son anda değmeden kaçtım bu arada. Şuradaki pengueni şöyle geçelim. Şuradaki kurabiyeleri de alalım. Ondan sonra geriye dönelim. Dön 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 dön. Bakalım. yüz altmış gingerbread kazanmışız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iki bin olacaktı. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi Christmas güncellemesi e, dün geldi arkadaşlar. Ben bugün videosunu çekiyorum. Çünkü arkadaşlar dün videolarını çektim ama silindi videolar. Ben de bugün çekebildim. Gördüğünüz gibi bakın. Haritanın belirli bölgelerinde böyle e, hediyeler var. Böyle kırmızı bir tane hediye var. Bu hediyeleri aç, açınca size bakın şu aleti veriyor. Kartopu atan bir aleti veriyor. Ama bu trade yapılamıyor arkadaşlar. E, ikincisi de arkadaşlar bakın şu. Bu e, haritanın etrafında beş tane snowman var ve her gün yenileniyor bu. E, bu beş tane snowman'i yaptığınızda size üç yüz gingerbread veriyor arkadaşlar. E, her gün yenileniyor arkadaşlar dediğim gibi. Onun için her gün oyuna girip e, snowman'leri yapmayı unutmayın. Şimdi hemen bir e, shop'a bakalım bakalım. Neler gelmiş shop'umuza. Hemen şöyle shop'a girelim. Ben bu arada gingerbread biriktirip bazı şeyler aldım. Onları da göstereceğim zaten. Şimdi dükkana gelelim. Evet geldik şu an gördüğünüz gibi. Acayip güzel tasarım. Üstte şeyler falan var. Ve burası gördüğünüz gibi shop. Burada oyuncak, pet oyuncakları var böyle gördüğünüz gibi. Burada yeni yıl bir tane şey var. Burada Sandy var. Bunlar da arkadaşlar pet wear'lar. Güzel bunlar da ama çok pahalı. bin iki yüz gingerbread. Gördüğünüz gibi şöyle bir küpe var. Ondan sonra burada da bir tane kanat var gördüğünüz gibi. Burada da bir tane tac var. Ama bakın tac gerçekten çok güzel ve geldik petlerimize. iki bin gingerbread'de gördüğünüz gibi bir tane snowman var. altı bin gingerbread'de bir tane yeti var. Bu arada bu yetiler gerçekten çok büyük oluyor. Aldığınızda yanınızda gezerken falan. Burada da e, kedi var dört bin gingerbread'de. Burada da Snow Owl var on bin gingerbread. Burada da Musk Ox var. Bu da arkadaşlar e, kaç? üç bin beş yüz gingerbread'miş. Şimdi ben aldıklarımı hemen göstereyim. Şöyle toylara gelelim. Ben şunları aldım arkadaşlar. Hemen baştan başlayalım. Birinci şunu aldım. Bu nasıl bir şey diye soranlar olursa. Bakın şöyle bir şey. Yani frisbee bildiğiniz. Bakın uçuyor. Böyle bir frisbee arkadaşlar. Ve ikinci toyumuz da Bir tane de bu varmış. Bu da arkadaşlar toy. Gördüğünüz gibi atıyorum. Ve gördüğünüz gibi kedimiz tutuyor. Bu da böyle bir toy. Ondan sonra bir de bu var. Sandy. Bu da gördüğünüz gibi e, şey pet oyuncağı. Ve ben buradaki petlerden bir tane peti aldım. O da arkadaşlar en ucuzu olan Snowman. Gerçekten çok değişik bir pet. Çok iyi tasarlamışlar ve hemen gördüğünüz gibi Snowman. Çok tatlı değil mi arkadaşlar? Bakın ayakları falan oynuyor. Çok güzel. E, yürüyüşü de arkadaşlar bu şekilde. Bu şekilde yürüyor ve yemek yemesi de şu şekilde arkadaşlar. Çok değişik. Kendi kafasını kendi elleriyle tutup içiyor. Gerçekten çok değişik bu arada. Güzel de. Bakın şöyle elimize aldığımızda da koskocaman duruyor dediğim gibi. Bu şekilde arkadaşlar. Ee, arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.